Evet, burada bahsettiklerimiz de parça mutasyonlarıydı. Bir de sayı mutasyonları söz konusu. Sayı mutasyonu dediğimiz olay beklendiği gibi bir kromozom sayısına sahip birey oluşmaması. Çünkü tür içi kromozom sayısının sabit olduğunu söylemiştik. Mesela insanoğlunda normal bireylerin hepsinin 46 kromozomlu olduğunu, bunun dışında oluşan kromozom sayısına sahip bireylerin ise anormal olduğunu söylüyoruz. Burada kromozom sayısının anormal olması gametlerden birisinin anormal kromozom taşımasına veya şöyle diyelim anormal kromozom sayısına sahip olmasına bağlı. Çünkü neticede bireyi oluşturan da döllenmeye katılan gametler. Gametlerde bir problem olduğunda bu birey de ortaya çıkıyor. Gamet oluşumu nasıl meydana geliyor? Mayozla meydana geliyor. Mayozun hatırlayacağınız üzere anafaz 1 ve anafaz 2 diye iki farklı kısmı vardı ki anafaz 1'de homolog kromozomlar birbirinden ayrılarak kromozom sayısı yarıya iniyordu. Anafaz 2'de ise kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak son hali hücrelere veriliyordu. İşte buralarda olması gereken ayrılmaların olmaması neticesinde karşımıza anormal sayılı gametler çıkıyor. Bunun oluşmasına biz ayrılmama diyoruz. Ayrılmama dediğimiz olay biraz önce bahsettiğimiz 44 artı 2 diye 44 tane olan otozom kısmında da olabilir. Artı 2 diye bahsettiğimiz gonozom kısmında da söz konusu olabilir. Bu durumu ifade etmek için burada normal bir mayoz bölünme ile anormal mayoz bölünmelere bakacak olursak, normal mayoz bölünmede bildiğimiz üzere mayoz 1'de homologlar ayrılıyor, 2N'den N'e düşüyor. Mayoz 2'de ise kardeş kromatitler ayrılarak buradaki 4 tane hücre oluşuyordu. Mesela anafaz 1 evresinde bir ayrılmama söz konusu olursa nasıl bir durum ortaya çıkar diye bakalım. Burada 2N'den N, N diye oluşması gerekirken hücrelerin buradan bir hücrenin bakınız ayrılmayıp bu tarafa geldiğini görüyoruz ki burası beklenenden bir fazla, burası da beklenenden bir eksik kromozoma sahip olduğunu görüyoruz. Buradaki kromozomumuz aynı zamanda kardeş kromatitler ayrılmadığından dolayı kardeş kromatit ayrılması yaşandığında iki tane N artı 1 şeklinde hücre oluştururken buradaki hücremiz de kardeş kromatit ayrılmasından sonra N-1 N-1 diye iki farklı anormal kromozom sayısına sahip gamet oluşturacaktır. Olay anafaz 2'de gerçekleşirse, yani anafaz birimizin, mayoz birimizin normal olarak gerçekleştiğini düşünürsek, varsayalım ki şu bölünme sırasında, yani anafaz 2 sırasında bir ayrılmama olmuş. Buradaki çünkü normal bir anafaz. Bu sefer de kardeş kromatitlerden bir tanesi bu hücreye gideceğine diğer hücreye gelmiş. İki tane normal sayılı gamet oluşurken iki tane de anormal kromozom sayılı gamet oluştuğunu görüyoruz. Anafaz 1 ve anafaz 2 ayrılmamalarını bu şekilde gösterebiliriz.
Kromozom sayısı 2N olan bir canlıda spermatogenez sırasında, spermatogenez nedir? Spermatogenez mayoz sonucu sperm oluşmasına diyoruz. Mayoz 1 bölünme evresinde bir kromozomda ayrılmama olayı gerçekleşiyor. Bu durumda oluşacak 4 gametin kromozom sayılarının hangisindeki gibi olması beklenir deniyor. Ne demiştik? Mayoz 1'de bir problem yaşandığında oluşacak hücrelerimiz NN olması gerekirken N artı 1 ve N-1 şeklinde gerçekleşiyor. Bunlarda kardeş kromatitler meydana geldiği zaman da 2 tane N artı 1 şekilli gamet buradan, 2 tane de N-1 şekilli gamet de buradan oluşmuş oluyor diyoruz. Doğru seçeneğimiz D. Evet, insandaki ayrılmamalara baktığımızda otozomlarda ya da gonozomlarda olduğunu söylemiştik. İlk önce otozomlardaki ayrılmamaya bakalım. Otozomal ayrılmama neticesinde farklı farklı problemler yaşanabiliyor, hastalıklar yaşanabiliyor. Fakat bunun toplumda en çok görülenin Down sendromu olduğunu, diğer bir ifadeyle Mongolizm olduğunu görüyoruz. Down sendromu nasıl oluyor? Kadınlarda yumurta oluşumu sırasında 21 nolu kromozomun ayrılmaması neticesinde meydana geldiğini görüyoruz. Yani normalde bir çocuk oluşurken 21 nolu kromozomdan bir tanesini anneden alması gerekiyor, bir tanesini babadan alması gerekiyor ve sadece iki tane 21 nolu kromozoma sahip olması gerekiyor. Ama annede 21 nolu kromozom ayrılmadığı zaman bir tane fazlalıktan 21 nolu kromozom gelince bireyde 3 tane kromozom oluyor ki toplama baktığımız zaman da bu olay otozomlarda gerçekleştiği için 44 artı 2 yazmamız gerekirken 45 artı 2 yazıyoruz. Dolayısıyla 47 kromozomlu bireyler oluşuyor. İşte 21 nolu kromozomun ayrılmaması neticesinde meydana gelen olay da Down sendromu. Down sendromunun her bayanda oluşması muhtemel. Fakat 30'lu yaşların altındaki bayanlarda yumurta oluşumunun oldukça düşük ihtimalde böyle bir duruma sahip olabileceği, böyle bir durumun görülebileceği görülürken 30'lu yaşlardan sonraki yumurta oluşumlarında bu durumun görülme riskinin oldukça fazla olduğu, dolayısıyla böyle bireylerin de dünyaya gelmesinin oldukça yüksek ihtimali olduğunu söylüyoruz. Durumu bir şema üzerinde bakacak olursak, bakınız buradaki dişi bireyden 22 artı x, 22 artı x şeklinde yumurtalar oluşturmasını beklerken bir tane 21 nolu kromozomun buraya gitmesi neticesinde bu kısmın 23, bu kısmın ise 21 olduğunu görüyoruz. Erkekteki sperm oluşumu normal olarak gerçekleşiyor. X taşıyan sperm fazladan otozom taşıyan yumurtayla döllendiğinde 45 artı XX diye Down sendromu ve XX'ten dolayı da dişi bir birey oluştuğunu görüyoruz. Eğer ki erkekteki Y taşıyan sperm bu Yumurta ile döllenme yaparsa bu sefer de 45 artı XY şeklinde Down sendromlu bir erkeğin dünyaya geldiğini görüyoruz. Burada eksik olan otozom, eksik otozom taşıyan yumurta ile meydana gelen döllenmelerde bireyin öldüğünü görüyoruz ki burada otozomlardaki eksiklik hayatta kalmayı mümkün kılmıyor. Dolayısıyla fazlalıkta anormalite olurken otozomlardaki eksiklikte ölüm durumu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla böyle bireyler dünyaya gelmez. Down sendromlu bireylere baktığımız zaman bunların bazı özelliklerin karakteristik olduğunu görüyoruz. İşte elde, yüzde veya baş yapısında, boyda kendilerine has, hepsi birbirine benziyormuş gibi görünmelerine sebep olan bu hastalığa has karakteristik bir yapı olduğunu görüyoruz. Bu bireyler genelde kısırdırlar, üremeleri mümkün değildir. Zeka gelişimi açısından da geri bireylerdir. Fakat hastalığın erken anlaşılıp tedavi demeyelim, eğitimin de erken başlanması durumunda bu bireylerin belli bir yere kadar kendi kişisel ihtiyaçlarını giderebilecek veya belki belli bir yere kadar da eğitimlerini sürdürecek kadar bir gelişime sahip olduklarını görüyoruz. Ama hiçbir eğitim söz konusu olmazsa bu bireylerde zeka durumlarının geri olduğunu görüyoruz. İnsanda bir diğer ayrılmama olayının ise gonozomlarda gerçekleştiğini görüyoruz. Gonozom dediğimiz yani 44 artı ikilik kısımda bu sefer problem olduğunu görüyoruz. Burada gonozomlarda ayrılmama neticesinde bayanlarda X kromozomlarından bir tanesinin bir yumurtaya, bir diğerinde diğer yumurtaya gitmesi beklenirken o X'in de buraya gelerek bir fazla gonozom taşıyan yumurta ve hiç gonozom taşımayan yumurta şeklinde iki anormal yumurtanın oluştuğunu görüyoruz. Normal spermlerle döllenmesi neticesinde bakınız X taşıyan spermin iki tane X taşıyan yumurtayı döllemesi sonucu 3 tane X taşıyan bir birey meydana geliyor ki 47 kromozomlu bu bireyi biz süper dişi olarak ifade ediyoruz ki Y kromozomu taşımaması bunun dişi olmasına sebep. Yine aynı şekilde burada normal X taşıyan bir spermle burada hiç gonozom taşımayan yumurtanın döllenmesi sonucunda tek X kromozomu taşıyan 45 kromozomlu bir birey oluştuğunu görüyoruz. Y kromozomu olmadığı için bu birey de yine dişidir diyoruz. Turner sendromu. Y kromozomu taşıyan sperm eğer fazladan X taşıyan yumurta ile döllenirse Klinefelter sendromu ortaya çıktığını görüyoruz ki Y kromozomunun varlığının erkek anlamına geldiğini söylemiştik. Dolayısıyla bu birey erkektir diyoruz. Burada Y kromozomu taşıyan spermin gonozom taşımayan yumurta ile döllenmesi neticesinde böyle bir bireyin asla gelişmediğini söylüyoruz. Neden? Çünkü X kromozomu üzerinde hayati genler vardır.
Ve bir insanın hayatta kalabilmesi için minimum bir tane X kromozomu taşıması gerektiğini söylüyoruz. O yüzden X taşımayan birey her seferinde böyle bir zigot oluşmayacaktır, böyle bir birey gelişmeyecektir. Çıkan sendromlara baktığımız zaman ilk olarak Turner sendromuna baktığımızda, yani 44 artı X, tek bir tane X kromozomu taşıyan bu bireylerin dişi olduğunu söyledik. Bunlar genelde kısır bireylerdir, üreyemez. Bunların zeka seviyeleri çoğu kez normal olsa da zeka geriliği bu bireylerde görülebilir. Yine parmaklarının kısa ve kalın olması gibi biraz önce Down sendromlarda bahsettiğimiz bazı karakteristik özellikler, çekik boyunlu olmak, kısa boyunlu olmak gibi durumlar bu bireylerde görülebilir diyoruz. Klinefelter sendromunda Y kromozom varlığından dolayı bu bireylerin erkek olduğunu gördük. Bunlar sperm üretemezler, yani üreme yok. Bunlarda da yine zeka geriliği görülebilen bireyler. Süper dişi ise sağlıklı olduğunu görüyoruz dış görünüş açısından. Bunun genelde gonozom bozukluğu, yani kromozomlardaki sayı bozukluğu dışında herhangi bir belirgin dış görünüşte problem yaşamaz. Bunun sadece üremesinde birçoğu kısırdır. Fakat bu bireyler içerisinde üremesi muhtemel olan bir bireydir diyoruz. Ayrılmamaya bağlı olarak bahsettiğimiz şu ana kadarki olaylar hep yumurta hücrelerinde olduğunu gördük. Burada spermde hiçbir ayrılmama söz konusu mudur? Ayrılmama durumu yok mudur? Vardır. Peki neden onlardan bahsetmedik? Çünkü spermler çok sayıda üretiliyor. Bunlarda meydana gelen bir ayrılmamanın, yani sağlıksız bir spermin o kadar sperm içerisinden yumurtaya ulaşması genelde mümkün olmuyor. Spermlerdeki ayrılmama durumu söz konusu olsa da ortaya çıkması düşük bir ihtimal diyoruz. Fakat yumurtaya baktığımız zaman oluşan zaten bayandaki tek yumurta eğer bir ayrılmamanın ürünüyse döllenme durumunda mutlaka anormal sayılı bir birey ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Ama spermde meydana gelen bir ayrılmama neticesinde oluşan bir sperm de yumurtaya ulaşırsa yine bir anormallik ortaya çıkabilir. Mesela süper erkek sendromu da bunlardan bir tanesi. Burada çift Y olduğunu görmek zaten %100 sperm ayrılmamasından kaynaklandığını gösteriyor. Çünkü bayanda Y kromozomunun oluşması mümkün değil ve burada 2Y kromozomu erkekte bir tane Y var iken nasıl 2Y gelmiştir diye düşündüğümüzde kardeş kromatitlerin mayoz 2'nin anafazında ayrılmadığını, dolayısıyla 22 artı Y şeklinde bir sperm beklenirken 22 artı Y, Y şeklinde bir sperm, anormal bir sperm oluştuğunu görüyoruz. İşte bu sperm gidip de 22 artı X şeklindeki normal bir yumurtayı döllerse neticede karşımıza 47 kromozomlu 44 artı X, YY diye süper erkek diye ifade ettiğimiz bireyler ortaya çıkıyor. Bu bireyler genelde normale göre oldukça uzun bireyler olduğunu görüyoruz ve yapılan araştırmalarda bu bireylerin suça meyilli insanlar olduğu da görülmüştür diyoruz.